Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on üçüncü cüzün üçüncü sayfası Yusuf Suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kalu yesrik fekad seraka ahun lehu min qabl feasarraha Yusuf fi nefsihi ve lem yubdiha lehum kâle entum şerrun mekâne vallahu a'lemu bima tasifun. Yusuf Aleyhisselam kardeşleri dediler ki, eğer o çalmışsa daha önce onun bir kardeşi de çalmıştı. Yusuf Aleyhisselam bunu içinde tuttu ve onlara hiçbir şey belli etmedi. İçinden siz kötü bir durumdasınız. Allahu Teala bu anlattıklarınızı çok daha iyi bilir dedi. Yusuf Suresinin yetmiş yedinci ayet kerimesi. Yusuf Aleyhisselam aslında kardeşi Bünyamin'i tutabilmek için onun eşyalarının içerisine kendi su bardağını ya da kendine ait olan bir şeyi koymuştu. Onun üzerine daha sonra bunlar şeyden ayrılırken şeyden ayrılacakları zaman Yusuf Aleyhisselam adamlar gönderip teftiş ettirdi ve o onun kendine ait olan eşyayı, yani o bardağı şeyin içerisinde önce hepsini araştırdılar. En son Bünyamin'in eşyaların içerisinde araştırıp onu bulunca onların dinine göre, yani onların şeriatına göre, Yakup Aleyhisselam'ın şeriatına göre kimde bulunursa ona köle oluyordu ya da onda esir oluyordu. Onun üzerine o zaten kardeşinin yanında tutmak istediğinden dolayı böyle yapmıştı. Onun için onlar dediler ki Yusuf Aleyhisselam halasını da Yusuf Aleyhisselam'ın yanında tutmak için böyle bir şey yaptığı var. Ondan dolayı onlar dediler ki eğer o çalmışsa onun, yani ondan önce onun kardeşi Yusuf da aynı şeyi yapmıştı. Halbuki o dönemde de yani Mısır'da kral Yusuf Aleyhisselam, bunlar Yusuf Aleyhisselam'ı tanımıyorlardı. Yani keşke her içimizden geçeni dışa vurmasak, bunu söylemesek. Mesela Yusuf Aleyhisselam onların yüzüne bunu vurmadı, onlara bunu söylemedi, açıktan bunu ifade etmedi. Onların tamamını içinde gizledi. Mesela önümüze bir yemek konduğunda o yemek güzel mi, tuzlu mu, işte tatsız mı? Bunu hemen ne yapıyoruz? Karşı tarafa vuruyoruz. Yani bu ayet-i kerimeden birçok ders çıkarılabilir. Yusuf Aleyhisselam böyle bir durumda ne yapmadı? Kendisini açığa vurmadı, ifadesini şey yapmadı. Onlar aslında Yusuf Aleyhisselam'ı hırsızlıkla da suçladı. Buna rağmen Yusuf Aleyhisselam onları bunlara yüzüne vurmadı. Rabbim bizlere Hazreti Yusuf Aleyhisselam ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin.
on üçüncü cüzün dördüncü sayfası Yusuf suresinin seksen altıncı ayet kerimesi. Yakup Aleyhisselam'dan Allahu Teala hikaye ederek şöyle buyurdu. Kâle innema eşku bethi ve husni ilallah ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Yakup Aleyhisselam dedi ki ben darmadağınıklığımı ve hüznümü sadece Allah'a arz ederim. Ben Allah tarafından sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim. Yusuf suresinin seksen altıncı ayet kerimesi. Derdimizi kimlere açıyoruz? Hazreti Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf'a olan özlemini unutmamıştı. Çocuklar ona artık yeter diyordu. Sen hala onun üzüntüsünü taşıyorsun diyorlardı ama ama o ise şöyle dedi. Ben üzüntümü size anlatmıyorum ki. Ben kendime size acındırmıyorum ki. Ben bu halimi sadece Allah'a açıyorum. Derdimi de şikayetimi de ona anlatıyorum. Biz ise en küçük hüznümüzü sosyal medyadan ilan ediyoruz. En ufak bir sıkıntı yaşayınca bunu sanal aleme atıyoruz. Bu ise insanların bize acımalarına neden oluyor. İnsanlara kendimizi acındırmamız ne kadar da basit kalıyor değil mi? Hasta hissediyorum, üzgün hissediyorum, yorgun hissediyorum, dertliyim, diş ağrısı için hastanede sıra beklemekteyim, muayene sırasındayım vesaire. Bizi sadece Rabbimiz bilse iyi olmaz mı? Bize sadece o acısın, bize sadece o geçmiş olsun desin. Yakup Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam gibi tüm dağınıklığımızı ve sıkıntılarımızı Allah'a arz etsek güzel olmaz mıydı? Ayrıca derdimizi sosyal medyada ya da ulu orta paylaşırken şunu da unutuyoruz. Dost var, düşman var. Halinize dua eden var, oh oldu diyen var. Bazen derdimiz birken bunu duyarak, duyurarak üçe dörde çıkarmayalım. Dertlerin devası onda, sıkıntıların çaresi onda, halimiz ve ahvalimiz hep onun yanında malum. Hasta mı olduk? Derdimizi Allah'a arz edelim. Psikolojik problemlerimiz var? Çaresi Allah Celle Celaluhu yanında. Yoksulluk mu çekiyoruz? Allah dilemedikçe zengin olmayız. Evet, evlat hasreti mi çekiyoruz? Allah verdi, vermedi mi hiç kimse veremez. Onun dışındakilerden medet isteyen medetsiz kalır, yardımsız kalır, eli boş kalır. Derler ki bir adamın evine hırsız girmiş de evden birkaç şey çalmış. Evin büyüğü demiş, demiş ki evimize hırsız girerek bir musibetle karşılaştık. Bunu insanlara anlatarak bu musibeti ikiye katlamayalım. Kimisi oh oldu der, kimisi akıl verir, kimisi acır, kimisi boş boş nasihat eder. Kimisi helalse geri gelir diyerek bilerek ya da bilmeyerek üzer. En iyisi bunu duyurmamak demiş.
Rabbim kimin ne derdi varsa derdine derman versin. Kimseyi el alemin diline düşürmesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.